Merhaba Sena Hanım, dünden beri nasılsınız?
Ah, iyiyim, teşekkür ederim.
Öpeyim.
Anneciğim, elimi alabilirsem anneciğim, kolumu. Perihan anneciğim.
Hazır mısınız?
Her zaman.
O zaman önce pijama almaya gidelim.
Kuyumcuya.
Pijama.
Önce kuyumcu.
Pijama.
Önce kuyumcu.
Pijama.
Kuyumcu.
Pijama.
Anneciğim, Perihan Hanımcığım, yani buna hiç gerek yok. Şöyle yapalım, şöyle yapalım. Şimdi biz bir yazı tura atalım. Eğer tura gelirse kuyumcuya gidelim, yazı gelirse pijamaya, ne dersiniz? Tamam, olur. O zaman atıyorum. Herkes görsün, hile yok. Kuyumcu oldu.
Buyurun Sena Hanım.
Anneciğim buyurun. Üzülmeyin, üzülmeyin anne. Böyle. Bu işler böyle anne, ne yapalım?
Biz nereye gideceğiz şimdi?
Ben normalde uyurken bile pijama giymem. Hakkımızda hayırlısı.
Dur, dur, dur. Gel benimle. Gel.
Ay pardon.
Ya sabır.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
En zarif yüzüklerinizi görmek istiyoruz.
Buyurun.
En büyüklerini çıkartın lütfen.
Bakın şimdi ben kız tarafı olarak yani beyaz altın rica ediyoruz.
Nereden çıktı o? Benim oğluma sarı yakışır. Varak varak parlıyor benim çocuğum. Ferit gel.
Zehracığım gel.
Nerede bu?
Zehra? Nerede bunlar?
Nerede Ferit? Nerede? Nerede, nerede?
Neredeler abiciğim?
Aa.
Bilmiyorum ki yani ben görmedim. Nerede abi?
Sen arkadaydın abiciğim, söylesene neredeler?
Çocuklar söylesenize neredeler?
Sanki sen arkadaydın diye hatırlıyorum.
Aferin, çok iyi düşünmüşsün. Git bir bak bakalım oradalar mı?
Hadi git bak hadi, hadi.
Yürü. Allah'ım ya.
Çocuklar yok oldu.
Niye böyle oldu anne?
Zehracığım. <laughs>
Hoş.
Yani ben koşmayı severim ama...
Yürü, yürü, yürü.
Zehra bir durur musun? Ne yapıyoruz biz?
Kaçıyoruz. Ya bütün gün yüzüğüydü, bohçasıydı uğraşmak istemezsin herhalde.
Sen beni kaçırdın mı şimdi?
Kaçırdım evet. Baksana ya mis gibi yaz havası. Oh! Yani hayat mağazalara tıkılı kalmak için çok kısa Ferit. Ama sen diyorsun ki ben annemlerle takılacağım, yüzük falan bakacağım. Kafana göre. Hadi ben gidiyorum Pamuk Prenses.
Tamam. Nereye gidiyoruz?
Saçmalama. Yürü.
Biraz önce sen tuttun ya benim elimi.
Hadi boş konuşma yürü.
Meyve?
Sıkıldın mı?
Yo, sıkılmadım.
Zaten niye sıkılasın? Baksana mis gibi ortam.
Şu an ailemin olmadığı herhangi bir yer benim için gayet iyi.
Bir şey soracağım sana.
Çok güzel.
Sen neden ailenden uzaklaşmak istiyorsun yani annenden babandan?
Her zamanki durumlar. Yani babam adı üstünde hakim, her şeye hakim olmak istiyor. Annem de çok üste düşen cinsten. Boğuyor beni, darlıyor. Kardeşlerimi de bozuyor. Yani gayet normal şeyler. Asıl seninki acayip.
Nasıl yani?
Hı? Yani asıl sen niye uzaklaşmak istemiyorsun? Çünkü doktor olmak için türlü türlü oyun oynuyorsun. Ama <laughs> uzaklaşmak için bir çaban yok ki. Ali abi ve Huriye, onlar bile yeter sadece.
Ben uzaklaşamam.
Yo, uzaklaşabilirsin. Yani sende böyle her halükarda hayatta kalacakmış gibi bir hal var. Yani istemiyorsun, yapmıyorsun. Neden bilmiyorum. Korkuyorsun desem o da değil. <clears throat>
Ah kırmızı balon. Balon alabilir miyim?
Hangi renk vereyim ablama?
Kırmızı olsun.
Özellikle mi kırmızı?
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Yani bir balon için daha önce bu kadar heyecanlandığını görmemiştim. Yok. Gördüm aslında biliyor musun? Ama senden beklemezdim tabii. Bu kızlarla balonlar arasındaki mevzu nedir?
Benim için değil, Duygu için. Evden çıkarken trip atıyordu, gönlünü almam gerek.
Ne yapıyorsun Zehra?
Ayaklarımı sokacağım.
İyi bakalım.
Ayrıca heyecanlandırma konusuna da gelirsek, beni heyecanlandırmak o kadar kolay değil.
Öyle mi?
Öyle.
Unuttum.
Neyi unuttun ya?
Duygu'yla bugün okuma günüydü.
Of. Böyle basit numaralara ihtiyacın yok Zehra. Yani etkilenebilirsin. Gayet doğal bir şey.
Ay ne diyorsun sen be? Ya Duygu'ya gitmem lazım.
Yarın okursun Zehra. Ne güzel göl keyfi yapıyoruz.
Olmaz. Bugün hala kız günü. Yani birlikte kitap okuyoruz biz bahçede. Hadi kalk, kalk. Kalk. <gasps> Balon!
Zehra! Kızım ne yapıyorsun? Deli misin sen?
Balon gitti. Uçtu.
Gittiyse gitti, ne olacak?
Oo!
Gerçekten buna mı üzüldün ya?
Üzüldüm tabii.
Senin yüzünden sırılsıklam olduk. Yani balonun arkasından göle atlamak sence de biraz abartılı olmadı mı?
Ne yapsaydım balon uçtu.
Arkasından el sallasaydım ya da daha normal insanlar gibi "Aa balon uçtu" deyip yenisini alırdık. Hani aklı başında insanlar öyle yapar ya.
Oo, bakıyorum aklı başındalık yeri konuştu.
İşte normalde bu sendin ama son zamanlarda bir ayarım bozuldu.
Aa!
Zehra ne oldu?
Bazen ben de şaşırtabilirim. <laughs>
Keşke göle girmeden de şaşırtsan.
Oldu canım. Önceden ben sana haber veririm. Derim ki ben şu an seni şaşırtacağım, haberin olsun derim.
Fena fikir değil ha.
Ay. Hadi yürü.
Üşümedin değil mi?
Hava sıcak zaten.
Benim şimdi bagajda bir şeyler var. İstiyorsan sana da vereyim.
Yo iyiyim ben böyle. Gerçekten bu kadar yakışıklı mı bu çocuk ya? Bak bak hareketlere bak. Siz böyle güzel güzel onun etrafına dolaşırken ben nasıl aşık edeceğim bu çocuğu kendime? Ne yapıyorsun? Soyunacak mısın sen?
Evet, eğer senin için de bir mahsur yoksa.
Var, gerek yok yani. Heh.
Zehra, ne yapıyorsun? Islak ıslak mı bineceğiz arabaya? Ya al sen de bir şeyler değiştir işte üstünü.
Yok yok hava sıcak zaten kurursun ya.
Zehracığım çıldırdın iyice.
Ablacığım spor merkezi şurada hadi hadi.
Kimde unuttum kalbimi bilmem. Ah nerede, vah nerede? Kimlere sorsam, nerelere baksam. Ah nerede, vah nerede? Bir gören olsa.